Şu an yağmur yağıyor. Tentem kırıldı. O yüzden tentemin kenarı kırıldı. Böyle bir sistem yaptım kendime. Bakar mısınız? Of of. Komşularım var. Gel komşum gel. Merhabalar arkadaşlar. Kamp hayatı her zaman öyle güle oynaya geçmiyor. Ee, böyle detayları var. Tentem kırılmıştı. Sağ olsun yan komşum Levent abi. Ee, tanıştırırım bir ara sizlere onu. Sizlerle onu. <laughs> Konuşamadım yani. Uzun süredir video çekmeyince böyle oluyor herhalde. Ee, uzun süredir Kemer'deydim biliyorsunuz. Onlardan da bahsedeceğim. Ee, kamp hayatı işte böyle. Tentem yırtıldı. Tabii ki ne yapıyorsunuz? Hemen tamirat. Böyle. Şurası kırılmıştı. Onu Levent abi yaptı. Ee, yırtılmış buradan. Ben de böyle tamir ediyorum. Dikiyorum naylon iple. Rüzgarda uçmasın, daha çok yırtılmasın diye, bana masraf çıkarmasın diye açıkçası. <laughs> Her şeyi kısmak zorundayız. Uzun süre sonra yine başladım video atmaya. Ee, evet, bir süredir yoktum. Ee, kıştı, deprem oldu. Deprem bölgesine gittim biliyorsunuz. Ne bileyim yani içimden gül oynaya video çekip atmak gelmedi açıkçası. Bir araba geldi, ona baktım, yan komşunun arabası. Öyle. O zaman günlük daha neler yapıyorum onları da çekeceğim bugün size. Toplu bir video atacağım. Görüşmek üzere. Abim hoş geldin. Suyumuz bittiğinde suyumuzu dolduruyoruz. Yani öyle bildiğiniz, yani gördüğünüz gibi o kadar kolay da değil e, karavanda yaşamak. Doğayı sevip hareketli olan insanlar karavan hayatını yaşayabilir ancak. Onun harici e, mümkün değil. Öyle yan, yan geleyim yatayım falan. Sürekli bir tadilat çıkar. E, zaten günlük rutin işte yani günlük değil, ben e, depom büyük iki yüz litre. O yüzden haftada bir dolduruyorum. Banyo yapıyorum, bulaşık yıkıyorum, her şey yapıyorum. Ee, bir hafta gidiyor bana bir başıma olduğum için, yani tek başıma olduğum için. Şimdi suyu dolduracağım. Tamiratımı yaptım, tentemi açtım. Oraya halımı sereceğim. Masamı, sandalyemi koyacağım. Onu da göstereceğim size zaten.
O zaman da güzel bir video çekeceğim. Bunları derleyip toplayıp size sunacağım. Uzun süredir çekmediğimi, neden çekmediğimi anlattım size. Bundan sonra e, sık sık video çekmeye çalışacağım. Sizleri seviyorum. Bundan sonra çok daha güzel olacak. İnşallah ülkemizin başına da e, böyle büyük problemler bir daha gelmez. Ben de video çekmeyi bırakmam. Yani o insanlar orada acı çekerken burada video çekip paylaşmak istemedim. Beni anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Görüşürüz.
Tırmık. Ne yapıyorsun annem? Kendini mi temizliyor? Su içti. Yemek yedi. Şimdi kendini temizliyor bu. Bu fındık kendini temizliyor. Ne yapıyorsun annemciğim? Hı hı. Hı. Ay.
Tekrar başka bir yere geldim şu an. Ve odun ateşimi kurdum. Kuru fasulyemi dünden ıslatmıştım. Ocağımı kurdum. Şimdi kuru fasulye yapıyorum. Evet. Daha tentemi falan açamadım. Açacağım.
Mikrofon kapanmış yine. Umarım duydunuz yer dediklerim ama yakın zaten evin içinde çektiğim için duymuşsunuzdur. Ee, ateş yaktığım için çok fazla bir kere e, yanıyor. Az yanıkları giymeyi öğrendim. <laughs> Gerçekten. Artık öyle aa delindi atayım demiyorum. Mesela bakın bunda da yok. Bunda yokmuş. Bunu tamamen yırttı. <laughs> Yok yok bu modeli. Çok yırtıldığında da yine odun ateşini yakarken tutuşturuyorum. Çok keyifli oluyor. Hala bir buçuk sene oldu karavanı alalı. Kıyafet almıyorum. Ve hala etiketli kıyafetlerim var. Gerçekten ne kadar e, saçma sapan alışveriş yapıyormuşuz biz kadınlar. Erkekler bizim kadar yapmıyor. Biz yapıyormuşuz. Şimdi mesela veriyorum, giyiyorum, yanıkları yakıyorum. Bir diyorum azalsın artık, hani standart bir e, seviyeye insin. Hala bir buçuk senede o seviyeye gelemedim.
Bakın nasıl yaptım. Halımı da serdim. Tentemi açtım. Mis odunlarım yanımda. Şunu da yakıyorum çünkü odunlar ufak ufak. Bunlar bitince büyük odun geleceği için şu teneke geldi. Onu da keseceğim. Onu da halledeceğim. Birazdan izleteceğim size. Öyle. Görüldüğü kadar kolay değil. Yani şöyle değil. Bileğim ağrıdı. Yani.
Nerede balık yok baba.
Vicdan, merhamet.
Biz, bizde bu sene balık çok.
Balıkçı da yok.
Bu sene bizde öyle bir balık var ki.
İçinde varsa oluyor.
Yani hiç yok burada.
İçinde
Hatun. El salla. Aloş.
Aliye'nin işi var.
<laughs> Salla salla. Bulutları bile salladın. Salla salla salla. <laughs> Bay bay.